Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere slime yapacağız. Bugün slime'ımızı şeffaf yapmayı planlıyoruz. Bakalım şey gerçekten şeffaf mı olacak? Nasıl olacak? Merak etmeyin. Benim malzemelerim bunlar. Siz de benimle yapabilirsiniz. Şu an buraya bir örtü seriyorum. Bakın. Çünkü etraf kirlenmesin. Kirlenirse zaten bizler, annemizden, neyse <laughs> annemiz de bize kızar. O yüzden başlayalım. Öncelikle slime jelimizi koyalım. Şu güzel renk ya, çok güzel görünmüyor arkadaşlar. Ben böyle sürekli kullanıyorum. Ama şimdi bu güzelim, güzelim rengimizi sıkmamız gerekiyor. Ben bu renge hayran kaldım. Çok güzel. Gördüğünüz en son kalıntılarımızı zaten kapağını açarak içinden alacağız. Çünkü boşuna gitmesin. Ben zaten az sonra kaşık yapacağım ki karıştırabilirim. Şimdi şuradaki kalıntılar şimdi bir şöyle siliyorum. Şimdi bunu böyle kapatıyorum. Ne olur ne. Canım istediğinden kapatıyorum bu arada. Bunu kullandık. Şimdi baba, senden bir şey isteyeceğim. Bana bir kaşık getirir misin? Arkadaşlarım şimdi boraksımızı koyacağız. Boraksımızı koyduktan sonra slime'ımızı karıştıracağız. Boraksımızı birkaç damla koymamız gerek. Ben önce burada yeri okuyacağım çünkü uzun zamandır slime yapmadım. Kaşığımız geldi. İki kaşık da geldi. Ben büyük olanı kullanacağım. Şimdi kullanmadan önce çalkalayınız. Suyla inceltilmiş sıvı yapıştırıcıya azar azar karıştırarak ilave ediniz. Slime kıvamına gelene kadar karıştırınız. Tamam. Azar azar dökünüz dediği için ben de birkaç damla birkaç damla koyacağım. Çok fazla koyarsak çünkü kötü olabilir. Ve şimdi 3 damla koydum. Daha koyabilirim belki. Biraz karıştıralım.
O bayağı hemen toparlıyor. Bu yüzden bir kere önce şöyle azıcık daha koyalım. Şu kenarlara. Var içinde hala var. Onları az sonra koyacağım. Wow wow. Karıştırınca sanki bir kıvam. Birkaç damla daha koyabilirim diye düşünüyorum. Bayağı karıştırmamız gerekiyor. Çünkü videonun yarısında galiba karıştıracağız. Şöyle kenarları sıkacağım ki 3 damla 3 damla ilave ettikten siz de benim gibi ilave ederek şimdi karıştırabiliriz. Biraz daha karıştırdıktan sonra şu renk pastel yeni pastel boy pastel sarı gibi oldu. Pastel biraz biraz ben de sil koymak istiyorum. Tabii ki biz az sonra da slime'ımızı biraz oynayacağız. Tabii ki önce slime'ımızı olması gerek. Bir kere kıvamına bakmak lazım. Wow. Vıcık olmuş bile. Biraz daha boraks eklememiz lazım. Zaten. Arkadaşlarım şimdi hala karıştırmamız lazım. İşte şimdi bu aralar karıştırdıktan sonra sanki birazcık daha şey oldu. Tır böyle katılaşmaya başlayacaktır. Daha çok bu kadar hala karıştırıyorum. Tam olarak slime kıvamına gelmesini bekliyorum. Evet, işte peçetemiz de geldi. Ne göre. Peçetemize elimizi de silebiliriz. Gerektiği zamanlarda mesela benim şu an elimi silmem lazım. Bir kere daha slime'ın kıvamına bakıyorum. Sanki birazcık daha karıştırılmalı ve sanki çok az daha boraks eklemeliyiz. Arada sırada kötü doku da olsa slime'ımıza dokunmamız gerekir. Bu yüzden Yapacak bir şey yok. Ama ben şuradan terliğimi de giyeyim. Neyse şimdi. Arkadaşlar şimdi burada çok az daha boraks ekleyeceğim. Siz de ellerinizi bu arada mutlaka sıvayın. Yoksa kıyafetleriniz kirlenebilir. Ve buradaki şeyde ölçüde sererseniz mutlaka daha iyi olacaktır. Ki etrafa bulaşmayıp ev kirlenmeyebilir. Ve şimdi biraz daha karıştırıyorum. Karıştırırken arkadaşlar lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlara başka neler yapmamı istediğinizi, başka slime videosu istiyorsanız sizden 32 like <laughs> bekliyorum. 32 benim için yani çok gerek değil ama 32 atarsanız güzel. Yani 32 atarsanız evet. Ama çok gerekli bir şey değil zaten. Ama yine de atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen like ki biz de beğenip beğenmediğimizi öğrenelim ve daha çok çekip çekmeyeceğimizin kararını verelim. Değil mi?
Evet.
Bir kere daha bakacağım. Biraz daha iyi ama biraz daha karıştırmamız gerek. Arkadaşlar şimdi şu değişik cıvık cıvık bunu kıvamsız bir slime de olsa değişik bir slime yaptık diyebilirim. Çünkü daha yapamadık. Biraz daha mı boraks eklememiz lazım yoksa toparlar mı? Yok, biraz daha katılaştırmamız gerek. Bu kadar dokunmasaydım keşke. Neyse şimdi ıslak mendil bile daha iyiymiş. Aa, bu değil. Şimdi çok az daha boraks ekleyeceğim. Neden bu kadar ekliyorum bilmiyorum ama çok az daha ekleyelim bari. Sim gibi maddelerimizi süs aksesuar olarak ekliyoruz. Gerek Değil normalde ama ekleyebilirsiniz. Bakın bu arada şeffaf slime. Çok fazla şeffaf slime. Şeffaf slime yapmak öyle kolay bir iş değil. Şeffaf gibi görünüyor ama olan bu renk. Ama yani bu renkten bu renge dönmesi çok şaşırtıcı. Ama işte nasıl dönüyorsa dönüyor. Şu an bir kadar dakika oldu galiba. Sadece birazcık yanları eksik kalmış. Biraz karıştırmak amacıyla sanki böyle yapsak iyi olur. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Azıcık yapacağım. Ve en sonunda her türlü elimi yıkamam lazım. Biraz daha boraks. Hadi boraks, hadi boraks. Azıcık ifade et ya kendini. Böyle görününe bakmayın arkadaşlar. Böyle güzel güzel görünüyor ama şey biraz. Az sonra daha güzel olacak. Söz veriyorum. Peki yani şu normalde yapışmaması gerek bu kadar. Ondan biraz daha boraks ekleyeceğim. Sürekli boraks eklediğime bakmayın. Çok sert olur ama bilmiyorum artık benden alacak. Sonucunu göreceğiz. Aa! Elime her şey yapışır mı? Slime o kadar yapışkan oldu ki. Ben şöyle bir özelliği var. Bu zaten sıvı yapıştırıcı bir slime. O yüzden böyle olabilir ama başka bir şey. Sanki kıvam biraz böyle. İki tane sıktım bu arada bu sefer. Çünkü azıcık, azıcık, azıcık etki etmeli bence. Bana yapışmazsa iyi olur. Galiba şimdi böyle yapmamız gerekecek. Evet, sanki biraz daha idare edeceğiz ama bir şey yok artık. Baba, elime biraz boraks eklesem olur mu? Çünkü her türlü denedim, bu artık karıştırılacak bir slime değil. Ben çünkü biraz elime boraks süreceğim.
Slime'ın üstüne de döküyorum. Bir elime döktüm. Çünkü bir şey olabilir. Bilmiyoruz. Ah. Daha her türlü elimi arındırmam gerekecek. O yüzden siz de yani böyle yapmaktan çekinmeyin. Her türlü elimizi yıkayacağız. Değil mi arkadaşlar? Şimdi böyle yapıyoruz. Arkadaşlar slime'ımız çok daha güzel bir hal aldı şu an. Fark ettiniz mi? Az önceden hiç yapışmayan bir slime'a döndü. Kasemi şuradan çekiyorum. Şimdi alıyorum üstündeki. Alıyorum elimdeki şöyle parçalarımı. Elimdeki parçaları alıyorum. Ve işliyorum. Önce şu sulardan birazcık kurtulabiliriz. Birazcık olsun kurtulalım. Ki elimiz daha rahat hareket edebiliriz. Şimdi biraz arındıktan sonra, biraz tabii ki tam arınmadık. Biraz arındıktan sonra siz de bunu yapabilirsiniz. Bakın hiçbir yere artık yapışmayan bir slime oldu. Daha iyi işaret ediyor. Şimdi birazcık sim dökebiliriz. Ben altın dökeceğim. Ama çekilin. Hadi çekilin. Sizinle işimiz bitti. Şimdi bu simden daha çok dökeceğim. Bundan biraz daha az dökeceğim. Ve hepsinden az dökmem lazım aslında. Elimi biraz alıyorum. Simlerle kaplıyorum slime'ımı. Sonra yanlara da biraz döküyorum arkadaşlar. Örtünüze de dökebilirsiniz. Ve biraz biraz döküyorum. Az dökeceğim arkadaşlar. Biraz biraz şuraya dökmem lazım.
Evet. Arkadaşlar muhtemel mükemmel bir slime'ımız oldu. Daha çok stres topu gibi bir slime ama daha işimiz bitmedi. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi arkasını çeviriyorum. Ve mükemmel slime'ımızı oynuyoruz. Tabii ki mükemmel slime'ımız daha bitmedi. Mükemmel slime'ımızın üzerine birazcık daha bundan döküyoruz. Tabii ki bu arada bundan biraz daha dökeceğiz tabii ki. İşte de dökmek istemiyorum. Bundan çok daha az dökmek istiyorum. Bu nedenle. Bu da gümüş oldu. Bundan bu kadar dökeceğim. Bunları daha çok slime'da kullanacağız. O yüzden bitirmeyelim. Ya da bir tek slime'da kullanacağız diye bir şey yok zaten. Ya da hepsini dökecek. Halinde ben hepsini dökmeyeceğim. Tasarruf ederim. Şimdi biraz oynayalım. Siz de oynamak ister misiniz? Hadi alın o zaman. Hop. Gel bakalım. Şimdi önce yere buradaki masamıza dökülen simlerimizi de toplayalım, değil mi? Tasarruf edelim. Tabii ki denizde böyle şeyler olabilir. Bunlar bir şey değil. Ben de bunları ben böyle çıkartabilirim. Evet. Bunlar slime zaten. Slime yaparken aşamasında elimize bulaşan şeyler yani bir şey değil.
Aslında ben bu slime olmayacak sanmıştım. Ama bakın ne güzel de oldu. Tabii çok da uzamayan, esnek olmayan bir slime oldu. Çünkü çok fazla kıvamına getirmeye çalıştık. Ben biraz fazla boraks kaçırdık. Ama sorun değil, böyle streç topu gibi bir slime oldu. Böyle oynayabiliriz mesela. Ya da bunu şöyle bir... Buna paraşüt olur mu bilmiyorum ama bu esnek bir slime olmadığı için slime bir deneyebiliriz. Paraşüt deneyelim. Ben paraşütü kesinlikle çok seviyorum. Bir baloncuk deneyeceğiz ama önce slime'ımızı biraz oynayalım. Ki o çıtladı. Çıtladı. Evet, şimdi paraşüt yapacağım. Evet, şimdi biraz böyle yapacağım. Birazcık da şöyle. Ha! Bakın oldu zaten. Bakın nasıl da yaptık. Esnek bir slime olmasa da esnek de yapabiliriz. Bakın kolye yaptım. Hem de simli. Benim slime dostum. Hatta slime'la size hamur oynarmış gibi bir şey yapacağım. Şimdi böyle yapıyorum. Siz de benim ne yapacağımı tahmin etmeye çalışın. Bir bakalım ne yapacağım. Ben oluyor. Güzel de oluyor. Ama biraz yamuk oldu.
Aşağıda da ne yaptığıma bakıyorum. Nasıl yapacağım diye. Evet, sanki şöyle bir şey yapsak. Şöyle şöyle. Slime'ımızın çok dengesi olmadığından böyle biraz şey olur ama olmaz değil. Şimdi böyle yapıyorum. Sonra neresi var? Şuradaki şey var. Nerede? Şu tarafta bence. Evet, bence de bu taraf. Biraz daha bir şey yapmayı bekliyorum. İşte biraz daha dikini yapacağım. Bakın bu arada dik yaptıkça da kendini salıyor. Biraz izlerseniz görürsünüz. Çok yavaş bir hareketle de olsa. Ama bunu siz boş verin. <laughs> Bu mavi bir şey. Sizce bu ne? Tabii ki bilenler var bir de beğen butonu. Ama <laughs> yapamadım, boş verin. Beğen butonuna benzemedi. Ama şimdi daha, daha güzel yapacağım bir şey var. Şimdi bunu çok güzel yapabilirim. Acaba yapabilecek miyim? İnşallah yaparım. Şimdiki yapacağım şey yenilebilen bir şey. Sizce bu ne? Dondurma diyenler doğru bildi. Çok güzel olmasa da doğru bildiniz. Bu arada ismimde baktığınız sürece like da yani beni beğenin. Beğen ada. Beni beğenin demek istediğim için like'a da koydum.
Aha. Aklımda çok güzel bir şey var. Ne yapacağımı biliyorum. Hem de bu sefer masanın altında yapmayacağım. Yapacağım. Bu yaptığım şey daha fazla ipucu verirsem anlayacaksınız. Neden yaptım? Arkadaşlar bu arada ben içine elimi sokmadım bu arada. Tutmak için şöyle tutuyorum. Nasıl olmuş? Sizce bu ne? Evet, tahmin ettiğiniz gibi bu bir beğen butonu. Beğenin arkadaşlar, beğenin. Aha. Bakın işte paytak eller. Paytak paytak yürüyorum. Hani benim sesi. Dakika. Paytak paytak yürüyen bir ördek ya da kaz ya da bir kuş diyelim. Bak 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 bak. Bak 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 bak. İyi, alalım. Arkadaşlar. Durun dur. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Çünkü bayağı bir şeyler yaptık slime'ımızı. Slime videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Slime'lı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.